Pendik Çarşı Camii Baş İmam-Hatibi Hafız Sadık Çağlar Hocamızdan Tefekkürle Bir Ömür Geçirmek konulu Hutbe İradı.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du feya ibadallah, ittakullah ve ati'uhu. İnna Allaha ma'allezine tekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi kitâbihil kerîm. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ hâzihil hayâtud dünya illâ lehvun ve la'ib. Ve inned dâral âhirete lehiyel hayavân. Lev kânû ya'lemûn. Sadakallahul azîm. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Kun fi'd-dünya keenneke garibun ev abir, ev abiru sebil. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Muhterem Müslümanlar, okuduğum Ankebut suresinin altmış dört nolu ayeti kerimesinde Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Bu dünya hayatı hakikatte sadece bir oyun ve eğlenceden ibarettir. Ahiret yurduna gelince işte asıl hayat odur. Keşke bunu bilselerdi. Okuduğum hadisi şerifte ise Resul-i Ekrem ve Nebi-i Muhterem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyuruyor. Dünyada kimsesiz bir garip yahut gelip geçen bir yolcu gibi ol. Aziz müminler, yaşlarımız farklı da olsa hepimiz ömür denilen sayılı günlere sahibiz. Ne bir nefes önce, ne bir nefes sonra, sadece Allah Teala'nın bildiği bir anda can emanetimizi teslim edip bu dünyadan göçüp gideceğiz. Hesap için mahşer meydanına doğru çıkarken yanımızda imanımız ve salih amellerimizin dışında azığımız olmayacak.
Zamanın değerini, hayatın anlamını, gençliğin önemini, bir lokma nimetin ve bir nefes sıhhatin şükrünü idrak edebilmişsek ne mutlu bizlere. Ama günlerimizi heba etmiş, malımızı israf etmiş, aklımızı ya da bedenlerimizi zehirlemiş, sevdiklerimizi incitmiş, ibadetlerimizi aksatmışsak eyvahlar olsun bizlere. Bir miladi yılın daha sonuna geldiğimiz şu günlerde ömrümüzden koca bir yıl daha eksildi. Ve ölüme bir adım daha yaklaştık. O halde Noel zamanı değil, tefekkür zamanıdır. Geliniz geride bıraktığımız yıl içerisinde neler yaşadığımızı, hangi manevi bereket kapılarından ve ilahi imtihanlardan geçtiğimizi birlikte düşünelim, tefekkür edelim. Kıymetli Müslümanlar, geride bıraktığımız yılın başında üç ayları karşıladık. Rahmetin ilk cemresi regaibi, zihnimizin berraklığı ve yüreğimizin ferahlığı miracı, mağfiretin zirvesi beraati idrak ettik. Acaba bu müstesna geceleri fırsat bilerek rağbetimizi Rabbimize yöneltebildik mi? Peygamberimizin gözümün nuru dediği namazlarımıza daha sıkı sarılabildik mi? Pişman olup tövbe ederek hata ve günahlarımızdan uzaklaşabildik mi? Değerli müminler, her yıl olduğu gibi bu yılda Ramazan ile müşerref olduk. Bin aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'ni idrak edip bayrama kavuştuk. Sahurla berekete, oruçla sıhhate, Kur'an'la nura, teravihle huzura, infakla cömertliğe eriştik. Kendimize soralım. Ramazan'ın bereketini kuşanıp yıl boyunca mazlum ve muhtaç kardeşlerimizin dertlerine çare olabildik mi? Kur'an ayı bittikten sonra da Kur'an ile yaşamaya devam edebildik mi? Muhterem Müslümanlar, Yine bu yıl içinde iman, sadakat, şükür ve teslimiyetin ifadesi olarak kurbanlarımızı kestik, bayram yaptık. Komşularımızın, akrabalarımızın, yoksulların, yetimlerin haklarını gözettik. Bayramın barış, huzur ve kardeşlik iklimini yaşadık. Acaba geçirdiğimiz Kurban Bayramı Rabbimize olan bağlılığımızı, sevgi ve itaatimizi güçlendirdi mi? Bayramın ardından yıl boyunca sadaka ve infak bilincimizi canlı tutabildik mi? Paylaştıkça mutlu olabildik mi? Aziz müminler, geride bıraktığımız yılın son diliminde Peygamber Efendimizin dünyaya teşriflerini ve Mevlid-i Nebi haftasını idrak ettik. Bu hafta vesilesiyle Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin aile konusundaki tavsiyelerini dinledik. Onun ailesinde şefkat, adalet, güven ve istişarenin hakim olduğunu yeniden hatırladık. Kendimize soralım. Peygamberimizi örnek alarak aile değerlerimize sahip çıkabildik mi? Sevgiyle kurduğumuz yuvalarımızı adalet ve merhametle koruyabildik mi? Şiddete asla müsamaha göstermeyerek sorunlarımızı aklı selim ile çözebildik mi? Çare bulabildik mi? Kıymetli Müslümanlar, dünya hayatı ahirete uzanan bir yol. İnsan sorumluluk yüklenen bir yolcu, ömür ise meşakkatli ama kıymetli bir yolculuktur. Öyleyse dünyada yolcu olduğumuzu aklımızdan çıkarmayalım. Dünyalık olan ne varsa hepsine bir yolcu kadar değer verip nihai hedefimizin cennet olduğunu hatırımızdan çıkarmayalım. Ömrümüzün ve elimizdeki nimetlerin kıymetini bilelim. Her günümüzü Rabbimizin rızasına uygun faydalı işlerle, iyilik gayesi ve tefekkür sermayesiyle geçirelim.